Benim dünyaya gelmeme sebep olan hadise bir cinsel ilişki ve zevk veren bir şey. İki kişi zevk alıyor, oradan bir şey çıkıyor, o, o varlığın üzerine dünyanın yükünü yüklüyorsunuz. Bir yığın ideoloji, idealler, hayaller kuruyorsunuz, emeller kuruyorsunuz. En nihayet bir sperm fırlamasısın. Yani buradan şimdi bu, bu insan idrak, akıl sahibi olarak geliyor, dünyaya gözünü açıp kendini bilmeye başladığı andan itibaren ortalama bugünkü Türkiye'de seksen yıllık bir ömür sonunda bir günde pat diye de gidiyor. Öteye, ötesi var mı, ötede ne var konuları henüz keşfedilememiş. Din bu konuya dair bir şeyler söylüyor, buna iman et ve ikna ol diyor. Fakat çok şey söylüyor gibi söyle, konuşuyor ama pek bir şey söylediği, e, e, pek bir şey söylemediği gibi bir şey ortaya çıkıyor. Yani bir ahiretten bahsediyor. Bu kitabın kendi dönemindeki muhataplarının itiraz ve argümantasyonu çerçevesinde bir polemikten başka bir şey yapılmadığını görüyorsunuz. Ee, kısacası benim bu dünyada, alemde yerim ne? Benim buraya gönderilmemin amacı ne? Ya bir de seksen yıllık ömür neye değer olarak yaşanabilir yani? Yani ne uğruna yaşansa ki giderken ah yani bu hikaye değdi yani denebilecek. Din, inanç uğruna mı? İdeoloji uğruna mı? Ya bunları sorgularken din, dinin söylediklerinden pek mutmain olmadım doğrusu.